Her anne baba aynı şeyi ister. Çocuğunun daha mutlu, daha güçlü, daha başarılı olmasını. Ama birçoğumuz farkında olmadan en temel şeyi atlıyoruz. Çocukların dikkati ve öğrenme becerileri bir kader değil, geliştirilebilir bir beceri. Harvard ve Oxford Üniversitesi'nin yıllardır sürdürdüğü araştırmalar bize şunu söylüyor. Beyin özellikle çocuklarda olağanüstü bir yeniden yapılanma gücüne sahip. Bu gücün adı nöroplastisite. MentalBag tam da bu bilimsel araştırmaların ışığında hazırlandı. Sadece bir set değil, çocuğunuzun beynini, odaklanmasını ve öğrenme hızını gerçek anlamda güçlendirmek için tasarlanmış profesyonel bir gelişim programı. Uzun terapi seanslarıyla aylarca elde edebileceğiniz gelişimi MentalBag'le günlük, kısa ve etkili aktivitelerle sağlayabilirsiniz. Setin içinde dikkat ve bellek geliştirme kitapları, motor koordinasyonu güçlendiren hareketli egzersizler, nöroplastisite temelli aktiviteler, oyun kartları ve uzman rehberleri yer alıyor. Her etkinlik beynin farklı bir bölgesini harekete geçirmek, sinaptik bağlantıları artırmak, çocuğun odaklanma süresini uzatmak ve öğrenmesini hızlandırmak için tasarlandı. MentalBag ile çocuklar daha uzun süre dikkatlerini sürdürebiliyor, bilgiyi daha kolay hatırlıyor, öğrendiklerini daha hızlı uyguluyor ve en önemlisi kendilerine olan güvenleri yeniden inşa oluyor. Bu yalnızca bir eğitim seti değil, çocuğunuz için bilimsel bir yatırım. MentalBag, dikkati güçlendir, hafızayı destekle, potansiyeli ortaya çıkar.